Ona göre oynayacaksın. Biraz öğren bunları.
Anla.
Bir şey söyleyeceğim. Aşağıda salonda falan yatacak yer var mı ya? Ben şimdi yukarıda yatmayayım. Girip çıkarken rahatsız olacaklar.
Ne rahatsız? Çık sen yat ya, öyle şey olabilir mi? Çık sen yat, ne rahatsız olacak?
Yok ya, şimdi kanepede yatsam olmaz. Yasemin'in yanında yatayım desem o kanepede yatacak, sonra bıkbıklanacak.
Ya sen ne bakıyorsun? Çık kuzen kuzene yatın oradan, bir şey olmaz. Ateş yatar şeyde ya, kanepede.
Neyse tamam, bugün öyle yaparım. Sonrasına bakarız. Da. Senin ağrınsızın var mı bakayım? Hı?
Bir şey yok, o kadar iyi mi?
Ağrırsa verdiğim haptan bir tane daha hop at keser.
Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada gece gece? Ha?
Babaanne ne yapacağız? Yaşlılık, ağrı muhabbeti falan sor.
Tamam tamam. Siz devam edin, devam edin. Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Aa, estağfurullah babaanneciğim.
Rahatsızlık olur mu?
İyi geceler.
İyi geceler.
Babaanne. Neyse o zaman hadi sana da iyi geceler.
Şş. Su almayacağım ben.
Su mu? Ne suyu ya?
İyi geceler tabii ya. Soktu fitneyi içimize, şimdi gitti yattı. Ben nasıl yatacağım ki şimdi?
Aa. Ateş.
Hı.
Ne yapıyorsun sen ya? Yatağımı mı yapıyorsun?
<laughs> Ben senin yatağına ne yapacağım? Kendi yatağımı yapıyorum burada.
Ya sen bunları bana bırakmadı mı?
Yo.
Ne? Sana mı bıraktı?
Yo.
Ha.
Bunları öyle bıraktı ama ben burada yatarım. Ben burada yatayım hatta. Sen içeride yat. Şimdi sen burada rahat edemezsin.
Yok ya, ederim ben rahat. Sen git yat yerine, ben karıyla kocayı ayırmayayım.
Olur mu ya öyle şey? Olmaz. Hiç olmaz çünkü sen misafirsin. Hem de öyle böyle bir misafir değilsin. Yani öyle bir misafirsin ki seni rahatsız bir yerde yatırsak gidip millete bunun lafını yaparsın, hiç gerek yok. Adımız lekelenmez. Sen içeride yat.
Yok etmem etmem. Valla ben şuraya şuraya kıvrılır yatarım. Hiçbir şey olmaz. Sen git yerine yat. Ne oldu ya? Gidip yatmam için bir sebebin mi var yoksa?
Bak bak bak. Sorulara bak. Benim içeride yatmamam için nasıl bir sebep olabilir?
Ne bileyim yani. Belki Yasemin'le kavga etmiş olabilirsin.
Etmedik.
E tamam, niye gitmiyorsun o zaman? Benim için mi? Ne?
Senin için.
Ya ne kadar düşünceli bir eniştesin ya. Maşallah. Evet.
Düşünceli. Öncelikle teşekkür ederim ama akşam öyle demiyordun. Yerden yere vururken iyiydi.
Ya tamam, yabancı mı vardı canım? Biri karındı, biri de kardeşim dediğin kıvırcıktı. Ne oldu sen? Hayırdır, ne bu tripler? Ha? Ne oldu ya, sen bir triplere girdin. Alındın mı ha? Ne oldu? Ha?
Bir kalbim kırıldı şimdi.
Aa, tamir ederiz.
Kardiyolog olacağım ya ben. Ne? Ne başka ne olabilir ki?
Ha sen öyle diyorsun.
Başka ne olacak da?
Saçma sapan konuşma. Başka ne diyeceksin? Bunu diyeceksin en fazla. Ne olacak ki zaten? Yani şimdi sen sonuç olarak diyorsun ki ben burada yatmam.
Yatmıyorum burada. Hadi bakalım. Burada yatacağım. Hadi. Hadi yerine yat. Hadi kalk yerinde yat.
Sen benim hayatımda gördüğüm en zor insansın. Ben seninle bir şekilde iletişim kuramıyorum. Bu durum beni ayrıca sinir ediyor. Yabansın sen ondan. Yabansın ama gidiyorum.
Lan! Lan! Ne işin var burada? Git.
Nereye gideyim Yasemin? Ha? Yatacak yerim yok. Nereye gideyim? Direndim, çabaladım. Ama senin bu kuzenin laftan anlamıyor. Git dedim kuzen kuzen beraber yatın. Ne olacak? Yat. Neymiş? Karı kocayı ayırmak istemiyormuş. Böyle bir kuzen olabilir mi ya? Nerede buldunuz kızım bunu?
Saçmalama. Burada yatamazsın. Git. Hadi de git.
Bana bak Yasemin, beni zıvanadan çıkarma. Bak zaten bu yatağın hakkı bende. Bu eve geldiğimiz günden beri 15 günde bir değişmeli yatacağımıza dair bir anlaşmamız var mı yok mu? Bir kere uygulandı mı? Yok. Demek ki neymiş? Asıl senin bu yatakta yatabilir miyim diye izin alman gerekiyormuş benden. Ayrıca Yasemin, ya biz bu hale mi geldik ya? Ah sana be şampiyon. Ah sana be. Hala mı ya? Hala mı? Ya biz seninle ne yeminler ettik? Hı? Bu yollara ne başlar koyduk seninle? Ya ananla babana bile neler etmedik, sen hala güvenmiyor musun bana? Ver şu yastığı. Yat oraya. Sesin çıkmasın. Hadi.
Ama biz orada burada falan yatarken hep yataklarımız ayrıydı.
Ya biz salonda da beraber yatmadık mı? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Tamam onda da ayrıydı.
Ah. Ayır. Nasıl istiyorsan ayır. Kendi tarafında yat. Saçının telli bile geçmeyecek bu tarafa. Hadi. Hadi bakayım. Bu ne ya? Panik atak başladı resmen bende. Böyle bir aile var mı ya? Şurayı da güzel bir site yaparız olur mu? Havuzlu falan geniş. Ya kaysana azıcık.
Allah'ın cezası.
Bir tane yastık vardı ufak, o nerede? Şuraya.
Elinin köründe.
Aman iyi tamam hadi yat. Bana...
Demir.
Vay keke. Yine mi geldin? Şunun güzelliğine bak ya. Böyleymiş. Bak çok güzelsin. Ama gerçek değilsin.
İyi misin?
Allah'ıma bin şükür.
Kafana mı vurdular seni?
Sev de geçsin hadi. Bak buraya. Hadi bak. Yasemin.
Ay.
Kızım sen gerçek misin şu an? Bana şey... Bazen ben böyle sesini falan duyuyorum bazen. Bazen geliyorsun falan bir an görüyor gibi oluyorum, gidiyordum falan. Ben seni o uyku arası şeyi var ya böyle hani iki dalga boyu varmış. Neyse bilmiyorum ben de. Gel buraya ya. Ne yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi. Otobüs bekliyorum sen.
İyi. Ne yapıyorsun? Merhaba.
Birinin yanında yatacaksan o sen olmalısın dedi.
Ciddi mi? Bunu tek başına bütün hür iradenle, kimsenin baskısı altında kalmadan, iyi günde falan neyse. Öyle bir değişme mi yoksa özlü söz tarzında böyle mesela o da başka oluyor.
Hepsi.
Benim bak bir şey soracağım. Şimdi şakayı bırak. Şimdi eğlendik, güldük falan filan, tamam mı? Benim bu anı ne kadardır beklediğimi biliyor musun acaba? Ya da şöyle söyleyeyim. Benim bu anı ne kadardır hayal ettiğimi düşünebiliyor musun?
Ben de.
Hayır yani şu. Tam olarak bir an var mesela benim. O andan beri bu anı hayal ediyorum ben.
Hangi an?
Hastanede 10 lirayı makineye soktu ya. Girmedi o, geri çıktı, girmedi. Yardımcı olayım bir bayan dedi size. Bir döndün. Oradan sonra yokum işte. Buradayız yani. Merhaba. Bir de böyle tanışalım.
Senin kolun öyle duracak mı hep?
Ben bitmişim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel buraya.
Ya gerçek aşksan?